Merhaba değerli aktüel severler. Bu haftaki ürünlerimiz yedi Ocak Cuma itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza başlamadan önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. E, bu hafta bebek ürünleri var arkadaşlar. İlk ürünümüz şöyle V-Baby ikili emziğimiz var. Pembe ve mavi renk olmak üzere. Ürün fiyatımız on iki lira elli kuruş. Organik bebek külotlu çoraplarımız var farklı renklerde. E, bu ürün fiyatımız da on iki lira doksan kuruş. Şöyle figürlü ev patiği var çocuklarımız için. Şöyle farklı renklerde onları da gösterelim. Ürün fiyatımız beş lira elli kuruş. Yine farklı renklerde triko patiklerimiz var bebeklerimiz için. Bu ürün fiyatımız altı lira doksan kuruş. Üçlü organik çoraplarımız var bebeklerimiz için. Bu ürün fiyatımız da dokuz lira doksan kuruş. İkili cam biberonumuz var arkadaşlar. Yine V-Baby markalı. E, bu ürün fiyatımız da yirmi iki lira doksan kuruş. Bebek altı açma matımız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. E, erkekler için olanı siyah mavi renkte. Bir de şu şekilde kız çocuklarımız için pembe renkli olanı var. E, ürün fiyatımız elli dokuz lira doksan kuruş. İkili patik takım yeni doğan setimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. E, mavi var. Bir de şu şekilde pembe renklisi var. Bu ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Yine V-Baby'den bebek güvenlik setlerimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çekmece kilidi var. Köşe koruyucu var. Fırın buzdolabı kilidi var. Şu şekilde raylı dolap kilidimiz var. Ve son olarak da çok amaçlı kilidimiz var. E, bu ürün fiyatımız da beş lira doksan kuruş. Yine bebeklerimiz için Wellsoft patiklerimiz var. Şöyle farklı renklerde onları da gösterelim. Kırmızı var, sarı var, pembe rengi var, beyaz rengi var. Ürün fiyatımız altı lira doksan kuruş. Nakışlı yeleklerimiz var. Onları da şu şekilde gösterelim. Mavi var, beyaz var. Şöyle sarı rengi var arkadaşlar. Bir de pembe renklisi var. Ürün fiyatımız on üç lira doksan kuruş. Cepli emzirme önlüğümüz var. Onu da şu şekilde gösterelim. Bu ürün fiyatımız yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle silikon mama önlüklerimiz var. Mavi renkte, pembe renkte, onları da gösterelim arkadaşlar. E, bu ürün fiyatımız da on dokuz lira doksan kuruş. Sesli marka pamuklu bebek battaniyelerimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. doksana yüz yirmi santim ebatında.
Diğer modelini de gösterelim sizlere. E, ürün fiyatımız yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle müslin bezlerimiz var bebekler için, zürafa desenli. doksana yüz on santim ebatında bir ürün. Bu ürün fiyatımız da yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle kız çocuklarımız için pembe renkli pijama takımlarımız var. Hemen yaşlarını söyleyelim. dokuz on iki ay, on sekiz yirmi dört ay. Bir de şu şekilde on iki on sekiz ay var. Bir de erkek çocuklarımız için mevcut şöyle mavi renkli. E, ürün fiyatımız yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bir diğer ürünümüz kundak havlusu bebekler için yetmiş beşe yetmiş beş santim ebatında beyaz renkli bir ürün. E, bu ürün fiyatımız on yedi lira doksan kuruş. Wellsoft kundak bebek battaniyemiz var arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösterelim. E, ürün ambalajını açtım sizlere gösterebilmek için. E, içi Wellsoft yumuşacık bir ürün. Bir de şu şekilde kızlarımız için pembe renklisi mevcut. E, bu ürün fiyatımız kırk dokuz lira doksan kuruş. Bebeklerimiz için kapşonlu kundağımız var. E, bu kez kızlar için olanını açtım arkadaşlar. Pembe renkli. E, bunun da içi Wellsoft bir ürün. Ürün fiyatımız kırk dokuz lira doksan kuruş. Bir de şu şekilde erkek çocuklarımız için farklı rengi mevcut. Onu da gösterelim sizlere. Figürlü bebek yeleklerimiz var. Onların da şöyle modellerini gösterelim. Bu ürün fiyatımız da on yedi lira elli kuruş. Büyük boy ve küçük boy olmak üzere oyuncak sepetimiz var çocuklarımız için. E, büyük boy fiyatı kırk dokuz doksan, küçük boy fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle dörtlü ağız mendillerimiz var. Dörtlü fiyatı on yedi lira doksan kuruş. Figürlü kadife yastık battaniye ürünümüz var. Ona da şu şekilde bakalım. E, pembe rengi var, e, yeşil rengi var. E, yastık ve battaniye içinde arkadaşlar şöyle fermuarını açtığınız zaman görebilirsiniz. Ürün fiyatımız seksen dokuz lira doksan kuruş. yüzde yüz akrilikten bebek Wellsoft triko battaniyemiz var. E, bu ürünümüz de diğer ürünler gibi e, Wellsoft bir ürün arkadaşlar. Bu ürünü açmadım. Diğerleriyle e, ürün olarak aynı. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira doksan kuruş. Bir de şu şekilde farklı rengi mevcut. Şöyle figürlü berelerimiz var bebeklerimiz için farklı renklerde. Onları da gösterelim. Ürün fiyatımız on iki lira elli kuruş. Biberon fırçamız var. Zambak markalı. Bu ürün fiyatımız beş lira doksan kuruş. Bir de şu şekilde Gezer'den kışlık eva terliklerimiz var. Çocuklarımız için şöyle figürlü, onları da gösterelim. E, bu ürün fiyatımız da otuz dokuz lira doksan kuruş.
beş litrelik mini çöp kovalarımız var. Şöyle gösterelim. E, farklı figürlerde ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Bebeklerimiz için Benante marka porselen mama tabağımız var. Şöyle ben ambalajını açtım. Onu da şu şekilde gösterelim. E, hayvan figürlü iki yüz elli milim kapasiteli bir ürün arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösterelim. E, bir tane de kaşığı mevcut. Ürün fiyatımız elli dokuz lira doksan kuruş. Ahşap yapboz tren setimiz var. Şöyle Voodoo marka. Bu ürün fiyatımız otuz dört lira doksan kuruş. üç boyutlu masal kitaplarımız var. Şöyle Peter Pan var, Sinbad var, Bambi var, Pamuk Prenses var. Onları da şu şekilde gösterelim. Karlar Kraliçesi var. Ee, ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Bir de şu şekilde içini açıp gösterelim. Güzel bir ürün. İlk kitaplarım serileri var. Onları da şu şekilde gösterelim. Şekiller var, renkler var. E, farklı aktiviteler var. Ürün fiyatımız üç lira elli kuruş. Şöyle sürtmeli oyuncak hayvanlar var. Piccolo Mondi marka. Onları da şu şekilde gösterelim. Ürün fiyatımız on dokuz lira doksan kuruş. Bebek nevresim takımımız var. Şöyle kız çocuklarımız için olan var. Erkek çocuklarımız için var. Şöyle farklı renklerde, desenlerde. Ürün yüzde yüz pamuktan. Casilda Home marka. Ürün fiyatımız altmış dokuz lira doksan kuruş. Şöyle pompon ledlerimiz var. Pembe renk ağırlıklı var. Bir de şu şekilde mavi renk ağırlıklı var arkadaşlar. Toplamda yirmi top var. Ee, ürün fiyatımız seksen dokuz lira doksan kuruş. Piccolo Mondi'den aktivite halısı var. Onu da şu şekilde gösterelim. Ee, ürün fiyatımız elli dokuz lira doksan kuruş. Şöyle playmat yer karomuz var. Pil sandal. Onu da şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Ee, otuz üçe otuz üç santim ebatında bir ürün. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira doksan kuruş. Şöyle oyuncak ilk telefonum var Piccolo Mondi'den. Bu ürün fiyatımız da elli dokuz lira doksan kuruş. Tuşlu müzikli oyuncağım ürünü var. Onu da şu şekilde gösterelim. Bu ürün fiyatımız da elli dokuz lira doksan kuruş. Bebekler için flanel yastığımız var. otuz beşe kırk beş santim ebatında bir ürün. Ürün fiyatımız yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle lüks anne bebek bakım çantamız var. Koyu lacivert renklisi var. Bir de şu şekilde pembe renklisi var. Ee, güzel özellikli bir ürün. Ürün fiyatımız altmış dokuz lira doksan kuruş. Fileli oyun havuzu toplarımız var. Onu da şu şekilde gösterelim. Ee, yüzlü ürün fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Anne yanı bebek yatağımız var.
Şöyle kız çocuklarımız için pembe desenlisi var. Erkek çocuklarımız için de mavi desenlisi var. E, zürafa figürlü arkadaşlar. Ürün fiyatımız elli dokuz lira doksan kuruş. Kiwi marka narenciye sıkacağımız var. Onu da şöyle gösterelim. E, birçok özelliği bulunan bir ürün. Ürün fiyatımız yüz yirmi dokuz lira. Sıradaki ürünümüz Heyfer marka ışıklı kettle ürünü. bir nokta sekiz litre hacimli bir ürün arkadaşlar. üç yüz altmış de-, derece dönebilen gövdesi. yetmiş santim kablo uzunluğu mevcut. L E D ışıkları da var. Ee, ürün fiyatımız yüz otuz dokuz lira. Benante marka zürafa başlı kupamız var. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ben ambalajını açtım. Kutusu da şu şekilde. E, bu ürün fiyatımız kırk dokuz lira. Quick Dicer marka doğrayıcı çeşitlerimiz var. E, üç bıçaklı şöyle ipli doğrayıcımız var. Bir de şu şekilde tepeden basmalı bir doğrayıcımız var arkadaşlar. Onu da gösterelim. E, ürün fiyatımız kırk dokuz lira doksan kuruş. Evet, aşinası olduğunuz diğer bir ürünümüz bitki çayı ve kahve demliği. üç yüz elli milim kapasiteli bir ürün. Ürün fiyatımız elli dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Hobby Life'den katlanabilir su kovamız var. Ürünümüzü şu şekilde gösterelim. Ürün fiyatımız kırk dokuz lira doksan kuruş. Yine Hobby Life'den katlanabilir maşrapamız var. Ee, ben birisini örnek teşkil etmesi açısından açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da kapalı hali. E, ortasını bastırdığınız zaman zaten, e, silikon bölüm aşağıya doğru kayıyor, açılıyor arkadaşlar. Kullanımı gayet basit ve kolay. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. Şöyle ayarlanabilir büyük süzgecimiz var. Yan taraflarını ayarlayabilirsiniz. E, bu ürün fiyatımız yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Şöyle plastik bulaşıklıklarımız var. Farklı renkleri de mevcut. Onları da gösterelim. Pembe var, beyaz var, e, koyu gri rengi var. Ürün fiyatımız dokuz lira doksan kuruş. Salata kasesi ve servis setimiz var. Şöyle üç parçadan oluşan bir ürün. Farklı renkleri mevcut. Ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Kaydırmaz tepsimiz var. E, şöyle yuvarlaklar silikon arkadaşlar. Şu yan bölümde silikon. E, kaymaması için alt bölümü de silikon. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. Lav saklama kaplarımız var. Cam üç yüz yetmiş beş C C var. dört yüz C C var arkadaşlar. E, üç yüz yetmiş beş C C fiyatı dokuz elli. E, dört yüz C C fiyatı on elli. E, şöyle yedi yüz yirmi C C olan var arkadaşlar. Biraz daha büyüğü. Ürün fiyatı on dört elli. Ve en büyük olarak şu şekilde bin yüz elli C C olanı var. Ürün fiyatımız on yedi lira elli kuruş.
Benante marka çerezlik setimiz var. E, ben ambalajını açtım. Şöyle sizlere desenini de göstereyim. E, toplam yedi parçadan oluşmakta. E, bu küçükten altı tane var. Bir adet de şöyle dibinde var büyük olandan. Ürün fiyatımız otuz dört lira doksan kuruş. Bebek taburelerimiz var. E, şöyle gösterelim. Hayvan figürlü. E, mavi var, açık yeşil var, pembe rengi var. Ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. E, flanel yorganımız var bebeklerimiz için. Ürün yüzde yüz polyesterden doksan beşe yüz kırk beş santim ebatında bir ürün. Ürün fiyatımız doksan dokuz lira doksan kuruş. Şu şekilde yürüme arkadaşım ürünü var Pilsan'dan. Ürün fiyatımız yüz kırk dokuz lira. Piccolo Mondi'den ana kucağı var arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösterelim. Ürün fiyatımız yüz altmış dokuz lira. Silikonlu Magic sepetimiz var. Bu da aynı şekilde silikonlu katlanabiliyor arkadaşlar. otuz sekiz litre hacme sahip bir ürün. E, ürün fiyatımız altmış dokuz lira doksan kuruş. Son olarak göstermek istediğim katlanabilir çocuk küveti. Onu da şu şekilde gösterelim arkadaşlar. E, ürün fiyatımız yüz kırk dokuz lira. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. E, ürünlerimiz yedi Ocak Cuma gününden itibaren BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacak. Ee, bazı ürünleri açmaya çalıştım. Bazılarını e, açamadık arkadaşlar. E, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.